Kaos var. Aha yine çaktı. Duyuyor musunuz sesi? Abi evde hazırlayamıyorum. Yok oğlum böyle bir şey. Yok. Böyle okula. Ya çok görüyorum bunu. Abi okula gidiyorum. Evde hazırlamaya üşeniyorum. Zamanım yok. Nasıl hazırlayayım? Nasıl edeyim? Nasıl geleyim? Ozan Workout in Residence arkadaşlar. Şu an Berk arkadaşımla birlikte antrenmana gidecektik. Değil mi?
Evet.
Yalan oldu galiba.
Bir çeksene. İleriyi bir çek bakayım göreyim.
Arkadaşlar önümüzü görmüyoruz. Araba kalmış şurada.
GoPro yeni mi aldın lan?
Ha?
Yeni mi aldın GoPro'yu?
Aynen. Güzel mi GoPro?
Kaç para bayıldım.
Az önce kayıt soğuktan dondu. E, kapandı kendi kendine. Berk'le şu an sanayiye uğrayacağız. Diğer ekip arkadaşlarımızı alıp belki old school bir antrenman yapabiliriz diye düşündük.
Çaldık.
Az önce bir şimşek çaktı. Beylikdüzü'ne geldik. İnanılmaz bir kalabalık var.
Yine yine duracak.
Yollar, yollar durdu. Trafik gidişte çok yavaş, gelişte yok. Yani arkadaşlar kayıt durup durup duruyor.
Yok.
D- deli olacağım en sonunda. Şu an Migros'un oradayız. Ayaklarımız yere var ya manyak şekilde giriyor. Fena bir kaos var. Aha yine çaktı. Duyuyor musunuz sesi? İnanılmaz bir olay var. Çok zevk alıyorum şu an. Birden bir bölüm sonu canavarı çıksa da katanamla kessem onu. Berk neden benimle geldiğine çok pişman şu an. Elinde cuarası.
Göremiyorum, kapat.
Evet göremiyormuş. Hayret kaydımız daha durmadı.
Motorla ben gidip geliyorum belki.
Berk Yılmaz, kamuoyuna gerekli açıklamalar yapacak mısın?
Kaç?
Kanka üstte mikrofon var. Yandan tut.
Tamam ver ver ver.
O kamerayı elinle niye basıyor?
Kaç yaşına gelmiş. Hala arabalara kartopu atıyor.
Dükkanlara kartopu atıyor hala.
Biraz büyüme çocuk. İleriden kapatıyor.
Her gün at gibi yiyoruz. Her gün at gibi yiyoruz. Arkadaşlar Ozan Workout kanalından hepinize bolca selamlar. Bugün daha önceden story'imde paylaşmış olduğum antrenman öncesi mi, antrenman sonrası mı yoksa sabah kahvaltında mı ne yediğimi göstereyim diye bir story yayınlamıştım. Bu story'e gerçekten katılım çok fazlaydı. Bunun için teşekkür ederim. Ortalama iki bin tane oy geldi. dört tane şık arasından. Birisi gece yatmadan önce. Şunu da belirtmişim. Sabah kahvaltısını sormayın demişim. Sabah kahvaltısına iki yüz elli oy gelmiş. Belki o iki yüz elli oy başka şıkka verilseydi bu videonun kaderini değiştirebilirdi. Her neyse gömlek giyiyorum. E birazcık soğuk hem de birazcık daha resmi olmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi ben antrenman öncesinde tüketiyorum. Birazcık bunlardan bahsedelim. Genelde protein kaynağı, karbonhidrat kaynağı, sebze kaynağı bunları tüketip antrenmana gidiyorum ve antrenman öncesiyle antrenman sonrası tükettiğim şey genelde aynı oluyor. Sadece porsiyonunu büyük yapıyorum ki birazcık daha antrenman sonrasına öğün kalsın. Bize gereken tek şey bir tane fırın, bir tane tepsi, birazcık zeytinyağı, tavuk, patates ve sebze. Sebzeyi size bırakıyorum. Fakat Tavuk, patates olması şart. Bu söylemiş olduğum şeyi siz kızartarak da yapabilirsiniz, fırında da yapabilirsiniz. Fakat ben uğraşmak istemediğim için zamanlamayı falan kuracağım. kırk beş dakika içerisinde her şey olacak. Ondan sonra yemeğe geçeceğiz. Hızlı hızlı anlatıyorum. Birazcık daha böyle makara tukaranı <laughs> bilmiyorum, olabilir. Şimdi burada iki tane patatesimiz var. Bu patatesleri ben yıkadım. Biz dilimleyeceğiz. Ben elma şeklinde dilimleyeceğim veya kafama göre dilimleyebilirim. Siz de nasıl damak zevkiniz veya yeme şekli daha size uygunsa o şekilde dilimleyebilirsiniz. Bunu dilimleyelim. Direkt arkadaşlar yıkıyorsunuz. Ondan sonra patır patır dilimliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bu videoyu hasta hasta çekiyorum. Gerçekten o en son paylaşmış olduğum sushi videosundan sonra ben mahvoldum. O Levent'e giderken Canan'la birlikte bir rüzgar yedik. Tabii Canan bu rüzgar yemeye alışık olduğu için o hastalanmıştı. Ben de tabii Rambo gibi geziyordum. Arkadaşlar eve bir geldim, bir uyudum. Yani pertim ya. Ondan sonra direkt ilaç milaç aldım. Yatağa gideceğim, uyuyacağım. Yatağa giderken bir üşüme geldi bana. Ev petekler yanıyor. Sonra dedim ki sabah ola hayrola. Sabah da olamadı yani. kırk kere falan uyanmışımdır. kırk abartı oldu da bir yirmi kere uyandım. Her neyse arkadaşlar, burada patatesleri dilimliyoruz. Ben rastgele dilimliyorum. Ne kadar ince yaparsanız o kadar kıtırımsı ve çıtır bir hale bürünecek. Şimdi zeytinyağı neden döktük arkadaşlar? Yağlı kağıdınız varsa onun üstüne de koyabilirsiniz. Fakat ben evde bulamadım. Annemler de evde yok. O yüzden direkt zeytinyağı döktüm. Bir tane patates yardımıyla bu yağı tepsiye bu şekilde yayacağız arkadaşlar. Çok zor bir işlem değil. Hemen yayıyoruz. Bir yandan da fırınımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ayarları göstereceğim size. Burada iki tarafı da açıyoruz. Bir dakika, içerisinde yağ var. Bunu arkadaşlar fırını açıyoruz. Ondan sonra kırk beş dakikaya koyuyoruz. Tabii yirminci dakikadan sonra her dört dakikada bir ayarlamamız lazım. Burada arkadaşlar fırının kaç derece olduğunu gösteriyor. yüz seksen dereceye alsanız yeter olacaktır. Şu şekilde iki yüz ile yüz ellinin arasında. Bu birazcık ısınsın burada. O sırada da biz zaten patatesleri kese duracağız. Şu şekilde patatesleri kesmeye devam edelim. Hastalığımın dördüncü günü. Az önce güzel bir amut çalıştım. Birazcık karın falan çalıştım. Deload haftasındaydım zaten. Arkadaşlar beni takip ediyorsanız Instagram'dan gerçekten antrenmanlarıma ne kadar önem verdiğimin farkındasınızdır. Bu sürekli antrenman yapmak bir yerden sonra patlak verecekti. Vücudun direncini, bağışıklığını düşürüyordu. Tabii soğuk havalarda antrenmana gitmek, antrenman dönüşü soğuk yemek, bunlar hani bir nebze tolere edilebilir şeylerdi. Fakat bir yerden sonra vücut bağışıklığı da düştüğü gerekçesiyle gerçekten inanılmaz bir hastalığa girdi. Ben senede iki üç kere hasta olan birisiyim. Bir yaza doğru, bir kışın, bir de artık sonbaharda falan böyle yağmurun altında çok kaldıysam hastalanan birisiyim. Ama bu hastalık döneminde vücut çok iyi dinleniyor. Yani dört gündür, şöyle söyleyeyim, toplamda iki bin adım atmışımdır, atmamışımdır dört günde. Sadece tuvalete gidiyordum, mutfağa kalkıyordum. Bu arada hani dört günde aldığım kalori sayısı altı bini geçmez ha. Ciddi söylüyorum. Sadece üçüncü günde bayağı bir şeyler yedim. Onun dışında sabah ilaç alacağım, yulafı zorluyorum. Bir yulafı otuz dakikada falan yemiştim. İnanılmaz ya. Ben hayatımda ilk defa yulaftan tiksindim o gün. Ki yesim yok.
Bu arada konuşurken bir yandan boğazım gıcıklanıyor. Öksürüp öksürüp duruyorum ya. O yüzden arkadaşlar fedakarlık yapıp size video çektiğim için, kanalı içeriksiz bırakmamak için size video üretiyorum. Bana destek çıkıp like atıp abone olursanız yapmış olduğunuz en büyük desteği göstermiş olursunuz. Bunu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar bu patatesleri dizdik. Böyle rastgele atın, dizin, ne yapıyorsanız yapın. Geldik güzel kısma. Tavuk. Tavuktan arkadaşlar iki yüz gram alacağız. Hassas tartınız varsa alabilirsiniz. Ben kestirdim. O yüzden hızlı şekilde iki parçayı alıyorum. Şöyle. Önemli olan noktaya geldik. Bunları ince kesmeniz lazım. Kalın keserseniz eğer fırının içerisinde pişmeyebilir. Patatesleriniz pişer. Tavuklar pişmeyebilir. Önemli olan tavukların pişmesi arkadaşlar. Patatesler pişsin pişmesin <laughs> önemli değil. Tavuklar pişiyorsa patatesler hayli hayli pişmiş olur. O yüzden bu olaya dikkate alarak birazcık daha böyle jülyen kesebilirsiniz. Jülyen mi deniyordu böyle ince kesme? Olabildiğince ince kesin. Olabildiğince küçük parçalar halinde tepsiye yayın. Böyle yayalım. Yani elim kabadır, böyle ince iş, ne bileyim ince kesimdir. Kaşarı böyle mesela <laughs> eski vloglarımda millet söylüyor abi kaşarı ikiye yarıp atmışsın böyle. A- arkadaşlar kocaman bir kaşar var. Kaşarlı yumurta yapacağım. Kesiyorum atıyorum böyle. Tereyağı var, onu da kesip atıyorum. Soğan var, onu da haydi. Böyle ata ata. Çünkü damak zevkim o kadar bozuk ki. Yani performansa yönelik besleniyorum genelde. O yüzden bu tarz süsleme püsleme birazcık ters kalıyor. Ama onu da çözeceğim yani. Çünkü önemli. Birazcık Instagram'a oynadığımız için şu aralar insanlar daha süslü püslü bir şey görmek istiyor maalesef ki. Oğlum sporcuyuz yani, ne alakası var? Mesela birazdan bu tepsinin halini göstereceğim. Görsellik yok açıkçası. Bu arada bu tepsinin içerisine siz közlenmiş biber, közlenmiş, kızarmış domates, kabak bir şey istiyorsanız atın abi. Ne bulduysanız atın. Fırında oluyor hepsi. Ben mesela dün ben dün bunu domatesli yaptım. Domatesler sıcakken abi efsane oluyor ya. Böyle kabuğu çatlıyor hafif var ya. Uuu, let's go. Ama bugün yapmayacağım. Bugün farklı bir yeşillik tarifimiz var. Maydanozlu, kıvırcıklı, salatalıklı. O yüzden bugün domatese gerek yok. Sabah yumurtanın yanında yerim onu. Evet, tavukları attık. Birazdan baharata geleceğiz arkadaşlar. Baharat olarak toz biberi çok severim. Baharat da sınırsız arkadaşlar. İstediğiniz gibi baharat atabilirsiniz. Elinizde hangi baharatlar varsa onları değerlendirin. Şimdi görmüş olduğunuz gibi toz biber. Şöyle atalım. Himalaya tuzu çok severim. Aldığıma hiç pişman olmadığım şey. Libidoyu arttırır. Ee, bütün... Aa, kapı açıldı. İyi ki dökülmedi ha. Baba aman. Rızkımız gider. Ha, ne diyorduk? Bunun özelliklerinden bahsediyorduk. Arkadaşlar vitamin mineral değeri çok fazla. Yine açıldı. Oğlum bu bozulmuş he. Nazar değmiş buna. Neyse attık zaten. Yani Himalaya tuzu hakkında vitamin mineral yüksek. Libidoyu arttırır, testosteron arttırır. Bunları biliyorum. Daha fazla bilgisi olabilir de. Bu ne? At abi bunda. Bu ne? Karabiber. Bunu da at. Yani sınırsız. Tat versin. Bu ne? Nane. At abi.
Nanedir. Severiz. Bu ne? Bunu da at. Tamamdır. Arkadaşlar bunun olayı bu kadar. Bunun olayı gerçekten bu kadar. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Fırında ısınmış. otuz dakika sonra <laughs> bu pişecek. Ondan sonra tekrardan tadım testine bakarız. Yorumlarız, videoyu kapatırız. Kısa öz bir şey olmasını istiyorum. Yani eğer öğrenciyseniz böyle okula. Ya çok görüyorum bunu. Abi okula gidiyorum, evde hazırlamaya üşeniyorum. Zamanım yok. Nasıl hazırlayayım? Nasıl edeyim? Nasıl geleyim? Öyle bir şey yok. Mesela bunun porsiyonunu büyük yapsam sabaha da kalır. Hızlı şekilde fırına versem, porsiyonu büyütsem o günkü beslenmelerimi çıkartmış olurum. Ne yapacaksın abi? Bunun yanına hemen bir sebze, çoban salata bir şey yapacaksın. Öğünlerini yanına taşıyacaksın. Ya birazcık polyanacı olmayın abi. Elinizi taşın altına sokun. Büyümek mi istiyorsun? Kilo mu almak istiyorsun? Abi evde hazırlayamıyorum. Yok oğlum böyle bir şey. Yok. Patates olduğuna görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on beş dakika geçti ve şu an kızarmaya başlamış bizim patatesler. Tavuklar da hafiften pişiyor. Şöyle buhar oldu. İşte bunu her beş dakikada bir, dört dakikada bir kontrol ederseniz patatesin e, ve tavukların pişmiş olmasına göre fırını kapatabilir ve soğumasını bekleyip yiyebilirsiniz. Şu an ışığı açayım da. Bunun pişmesini bekliyoruz. Ardından tekrardan video açacağım. Arkadaşlar bunlar olmuş. Ben hemen ding kapattım bunu. Bu ağzı açık şekilde beklesin. Bunu da sıfır alalım. Bunu da sıfır alalım. Aynen, bu ağzı açık şekilde birazcık bekleyecek. Ondan sonra ben bunu servis edeceğim ve tadarken tekrardan dejavu yaşıyorum artık. Bu cümleleri kurmak <laughs> istemiyorum ya. Tamamdır, onları yerken size göstereceğim. Bu kadar. Yemeğimiz hazır. Buradaki kirlilik için kusura bakmayın, onların hepsini toplayacağım. Şimdi bakalım patatesten bir tane. Bir şey değil mi? Bunun yanına ketçap sıkın. İnanılmaz. Şunu fark ettim. Keşke çok fazla soğutmasaymışım. Birazcık daha sıcak tutsaymışım eğer. Tam kıtır olurmuş. Yani McDonald's, McDonald's dediğimiz o patatese erişebilirmişiz. Günaydınlar. Yemeği yedikten sonra bana aşırı bir uyku çöktü. Gittim uyudum. Sabah oldu şimdi. O yemekten birazcık daha kalmıştı. Hemen tavaya attım, ısıttım. Üstüne de yumurta çaktım. Bunun tencerenin kapağını üstüne kapatıp ısıtmaya bıraktım. Şimdi bunlar leziz göz gözüküyor. Bunun yanında da yeşilliğimiz var. Bu benim sabah kahvaltım olacak. Zaten sabah kahvaltımda bildiğiniz üzere beş yumurta tüketiyorum. Bunun yanında da yulaf tüketiyordum. Fakat dünden kalan yemekleri bu şekilde ısıtıp kullanabilirsiniz. Dün de demiş olduğum gibi bunun porsiyonunu yükselterek gün içerisinde yapmış olduğunuz öğünlerin içerisine koyabilirsiniz. Arkadaşlar olayımız bu. Bunları yiyeceğim. Birazdan evde amut kasacağım. Bench barlarımı da göstermezsem olmaz. Abi budur ya. Bak. Ozan Workout Bizon. Bu ya. Burada güzel bir antrenman yapacağım. Ondan sonra da bir hafta içerisinde vücudumu toplar, street lifting antrenmanlarına geri dönerim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer içerik hoşunuza gittiyse yorum, like atıp beğenip bana destek çıkmayı unutmayın. Bakıyorum videoyu izleyen kişiler şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi grafik abi izliyorsunuz, biraz destek olun ya. Onun haricinde geçmiş olsun mesajlarınız için de şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Stay fit diyorum ama ben hasta oluyorum, anlamadım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Stay fit.